Herkese merhabalar. Ben Güler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size ağızda dağılan nefis bir kurabiye hazırladım. Un kurabiyesi tadında gün geçtikçe daha da lezzetlenen cinsten, özellikle çikolata ile buluştuğunda daha çok lezzetli oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz, çok da beğeneceğiniz bu tarifimin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle 200 gram oda ısısındaki tereyağımı uygun bir kabın içerisine aktarıyorum. Ardından sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve yumurtamı, sirkemi, ardından pudra şekerimi de ilave edip bütünleşene kadar güzel bir şekilde elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Tereyağım eriyip diğer malzemelerim ile bütünleştikten sonra unumun bir miktarını içerisine ilave edip kabartma tozumu da ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde un ekleyerek kıvamını alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. İstediğim kıvam tam da bu şekilde, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra en son olarak içerisine fındığımı ve çikolatamı da ilave ediyorum. Hamurumla bütünleşene kadar yoğuruyorum tekrardan. Size son halini de göstermek istiyorum. Bakın işte bu şekilde bir hamur elde ettikten sonra şekil verme aşamasına geçiyorum. Kurabiye hamurumdan bir miktar alıyorum elime. Bu şekilde rulo haline getiriyorum tamamıyla. U şeklini oluşturuyorum. İşte bu kadar kolay. İsterseniz bir mandalina büyüklüğünde kurabiye hamurundan alıp rulo şeklini oluşturup birkaç eşit parçaya bölüp U şeklini oluşturabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız şekil verme işleminiz daha kısa ve daha kolay olacaktır.
İşte bu kadar kolay ve önceden yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hazırlamış olduğum, şekil vermiş olduğum kurabiye hamurlarımı yerleştiriyorum. Şekil vermiş kurabiyelerimi tamamıyla yerleştirdikten sonra tepsime önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırınımda 15-20 dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti ve soğudu. Sizin de görmüş olduğunuz gibi çikolatamı erittim. Pişmiş ve soğumuş olan kurabiyelerimi bir miktar içerisine bandırıyorum ve lezzetine bir kat daha lezzet katmış oluyorum. İşte bu kadar kolay. Bu kurabiye tarifimi mutlaka denemelisiniz. O kadar lezzetli ki gün geçtikçe lezzetine bir kat daha lezzet katmış olan bu kurabiyelerimi sizler de çok beğeneceksiniz. Hatta tadan herkes sizden tarif isteyecek. Bu esnada sizler de kanalımı önermeyi unutmayın lütfen. Pişmiş ve soğumuş olan tüm kurabiyelerimi bu şekilde çikolatama bandırdıktan sonra tepsimle beraber dolabımda alt gözünde dinlendiriyorum. Yani çikolataların soğuması kadar dinlenmesi yeterli olacaktır. Dinlendikten sonra saklama kabının içerisine kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Çikolatalı kurabiyelerim buzdolabımda dinlenirken ben de sizler için ayırmış olduğum kurabiyelerimi göstermek istiyorum, dokusunu. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Mutlaka denemelisiniz. Nefis, enfes bir tarif. Gün geçtikçe daha daha lezzetli olan, kıyır kıyır dokusuyla ağzınızda damaklarınızda iz bırakacak bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Size içerisinin dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın.
Bu esnada buzdolabında dinlenmiş olan, çikolataları donmuş olan kurabiyelerimi size tüm detayları ile göstermek istiyorum. Başta da söylemiş olduğum gibi bu şekilde çikolatalara bandırdığımızda lezzetine bir kat daha lezzet katmış oluyoruz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Fikirlerinizi, görüşlerinizi bir emoji dahi olsa yorum kısmında belirtirseniz çok memnun olurum. Sizin fikirleriniz, görüşleriniz benim için çok kıymetli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni paylaşacağım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.